Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün Mehmet Hoca'nın yanındayız.
Merhaba arkadaşlar.
Mehmet Hoca ne uçuracağım bize ya? Ne bu?
Abi bir tane göğümüz var, dişi göğümüz.
Hı. Gök mü?
Bunu uçuracağız bugün.
Tekte mi bu yoksa?
Tekte tekte.
Tekte mi? İyi, hadi bakalım.
Yani Bismillah deyip kuşumuzu uçuracağız.
Hadi bakalım. Atmacasız bir uçum olsun. Hı.
Allah tüy yapışmış gözüme.
Bir şey olmaz, o şey kalkar.
Hadi. Hadi kızım, haydi bismillah. Gözüme tüy yapışmış ya.
Olsun, o atar onu ya. Ne kadar uçuyor bu? Saatlik mi yoksa?
Saatini dolduruyor hemen hemen ya. Gel şuraya.
Of, yoruldum ben de, uğraşıyorum kuşlarla ya.
<coughs>
Bizimkiler de semaver yakıyorlar.
Hı?
Semaver.
Ha gördüm ya, Mutlu Gül falan şey yapmışlar.
Kaç tane kuş var Mehmet uçan?
Abi hepsi uçuyor benimkilerin. Uçmayan kuş yok kümeste. Beni biliyorum. Uçmayan em yok, taklatmayan em yok diyor ya. <laughs>
Taklayem, taklayem.
Aynen.
Gökhan da korkudan uçuramıyor bu ara. Atmaca var.
Hı? Geçen benimkini de aldı bir tane ya.
Aldı mı?
Hmm.
Bunu her gün uçuruyor musun?
Bunu son bir haftadır kuşu uçurmuyorum yağmur yağdığından dolayı. Geri kalan bütün günler uçuruyorum.
Ha. Bir de yoktu herhalde burada, değil mi?
Hmm. Üç gündür de yoktum burada. Yani son bir haftadır uçmuyorlar kuşlar. Normalde bütün gün uçuyorlar.
Saat mi uçuyor bu yoksa?
Bir saatini dolduruyor ya.
Dolduruyor mu bir saat?
Hmm. Benim geçen senenin yavrusu.
Şöyle geç. Ha? Şöyle geç de güneş alıyor.
Geçen senenin yavrusu.
Evet. Yok yok, sen öyle geç.
Hmm. Geçen senenin yavrusu. Elimde sigara var ya, ondan dedim.
Bir şey, aa, sigarayı çekmiyorum zaten ya.
Ha. Bu benim geçen senenin yavrusu.
Öyle mi?
Ha. Geçen sene tam e, sefere başladı. Teke aldım. Ondan sonra tüye girdi. Uçurmadım. Şimdi daha yeni işte <clears throat> aşağı yukarı bir, bir buçuk ayda kovalamaya başladım işte. Teke aldım. Tekte uçuruyorum. Şarjım da azmış ya.
Yok, çıkarır on dakikayı ya.
Öyle mi?
Ha. İyi, güzel uçuyor ama.
Hmm, biraz kanat ısınsın da altına kuş yaparız.
Sendeki beyazlar ne oldu? Beyaz da var sende galiba.
Beyazlar gönderdim ya.
Güzel de o beyazlar.
Hmm, gönderdim onları. Ya beyaz atmacaya atmacaya yem oluyor diyerekten şey yapamıyorum.
Şunları şuradan kaldırmak lazım ama ya. Tek uçuracaksın. Tek toplu uçurursan atmaca alıyor.
Abi tek uçursan da toplu uçursan da aynı.
Bak Ufuk abi de verdi atmacaya. Mutlu da verdi. Gökhan da verdi.
Tek uçursan da toplu uçursan da aynı. Atmaca geldi miydi ilk açık renklileri alıyor.
Alıyor.
Ondan dolayı beyaz bulundurmuyorum kümesi.
Bir tane daha kuş geldi.
Ya bilmiyorum, bir yağmur, geçen yağmur yağıyordu.
İki tane oldular.
Hı. Geçen yağmur yağıyordu, böyle dolandı, geldi indi. Kümesi almıyorum, iniyor gidiyor.
Kim bu? Kimin bu?
Bilmiyorum ki.
Oynuyor bu. Daha yeni başlamış oyuna. Mehmet.
Hı hı.
İndirsene.
Ya almıyorum kümesi.
Ha?
Almıyorum kümesi.
Bak bu kuş daha yeni yavru herhalde.
Hastalık hastalık kapar. Ne olduğunu bilmiyoruz.
Şey yani. Kuş yeni başlıyor oynamaya.
Hı. Yeni başlıyor.
Bak. Şehir olabilir mi acaba bizim?
Bu askerde kimsenin değil, sordum.
Ha?
Buradan kimsenin değil.
Allah Allah.
Hı, sordum, yok dediler.
Bak bak. O, bu kuş yeni başlıyor oynamaya.
Hı, kimin bilmiyorum. Ya fırtına çıktı ya, fırtınadan büyük ihtimal bu tarafa düşmüştür. <clears throat> Ben bazen şeyleri
Kaçak geldi resmen lan.
şu
Bak daha yeni başlıyor hayvan ha oynamaya Mehmet.
aynen şu bozu falan salıp gidiyorum ya.
Ha?
Çok uçuyor diye. Ee, onun ardına takılmış herhalde. Akşamüstü bir geldim burada. Öbür küçük kümesi aldım.
Hı.
Ondan sonra ertesi gün karnını doyurdum, saldım. Geliyor, iniyor buraya ama kuşlarla beraber yemlenmiyor. İniyor, yemini memini yiyor.
O, o kuş daha yeni başlıyor Mehmet.
Ya ne yapayım abi ya. Şimdi ne olduğunu bilmiyoruz. Hastalık mı hastalık mı bir şey olur.
Yok yok öyle diri kuş. Diri kuş diri.
Öyle bir şey yapıyorum.
Hasta hasta değil bak. Bu kuş güzel oynar. Çift çift yapıyor.
Bundan dolayı almıyorum kümesi yoksa.
Ha?
Yok, bundan dolayı almıyorum kümesi.
Yok yok kuş hasta kuşa benzemiyor.
Abi ne olur ne olmaz ya. Şimdi bir, bir tane bir kuş için bütün kümesi hastalandırmanın bir anlamı yok.
Ayırırsın bir hafta on gün ya.
Gerek yok ya, kuşumuz var. İhtiyacımız yok yani. İhtiyaç olsa tamam, sıkıntı yok.
Hava soğuk ya yazık dışarıda kalıyorsa.
Gider ya, baktı kimse almadı, birinin yanına mutlaka gider.
O kuş iner buraya.
İniyor iniyor.
Mutlu da uçuruyor bak.
Alta kuş salayım iniyor. Alta kuş saldığında iniyor hemen de. Değil, bizim tekte uçurduğumuz kuşu bozacak.
Bence al aşağıya. Tekte zaten bir şey kalmadı ki kuşun.
Şimdi gider bir yerlere iner ya.
İşte o yüzden al diyorum onu. Takılmasın onu.
Ben iki gitmez ya.
Ha?
Ben iki gitmez peşinden.
Erkek herhalde o ha. Seni gidişi.
Hmm.
O diğer erkek.
Ben iki gitmez peşinden. Kümesin yavrusu. Gitme şansı yok ya.
Ne renk bu, mavi mi?
Hmm.
Sen ne yapıyorsun? Uçuruyor musun?
Uçuruyorum ya. Sabah akşam uçuruyorum.
Ben sabah bir erken uçuruyorum. Akşamüstü bazen geliyor.
Çok erken uçurmuyorum atmaca var diye.
Öyle. İşte geçen ben erken uçurdum da atmaca geldi de.
Yok, erken saatte karnı aç oluyor, ava çıkıyor.
<coughs>
Öğleden sonra atıyorum ben biraz.
Ya bir de kızıyoruz da dünyanın döngüsü ya. Şöyle dur da güneş kameranın şeyini almasın.
Ha şöyle işte.
Hmm. Dünyanın döngüsü bu ya.
Ya o alması önemli değil oğlum. Hayvana tam böyle emek veriyorsun, bir kıvama getiriyorsun.
Hı hı.
Tam sevdiğin zaman gidiyor, arasından en iyisini alıyor gidiyor.
Geçen ben Gökhan abi dedim önce siz uçurun dedim. Sizinkilerden asla karnını doyursunlar ondan sonra ben uçurayım dedim.
Ben de öyle yapıyorum zaten ya.
<laughs>
Ben de öyle yapıyorum.
Hmm. Söyledim de. Ya oğlum bir git başka bir yere git ya.
Hayvan nefesli ama ya. Bir de şey, dışarıda kalmış bir kuşa benzemiyor. Hayvan halsiz malsiz değil yani.
Yok geliyor her gün burada yiyor. Atıyorum ben buraya yem bırakıyorum.
İnerken oynuyor mu? Bir şey yapmıyor mu inerken?
Yok ya daha yavru kızması ya.
Ha.
Yavru kızması olduğu için pek daha şey yapmıyor. Öyle havada oynuyor.
Videoyu bitirelim de şu bakkalı bir ara ya. Su mu var mı ya?
Hmm, var o. Var.
O şeyde Akdeniz'den alıyorum ben oradan. O ha, bir yerinde oluyor, yerinde olmuyor.
Akdeniz mi? Hmm.
İnecek ha. Al aşağıya. Zaten şarj da bitecek. sekiz dakika oldu. Yavru kuş herhalde ya da yavru kızması.
Ne oldu?
Köpeğe mi kızıyor? Anlamadım ki ne yapıyor ya. At Memo.
Gidin lan hedefte durun.
Aç mı karınları?
Benim askerden geldikten sonraki ilk kuşum.
Bu oyunu kuş değil mi ya?
Hmm, aynen.
Hmm. Şu tahtaları mahtaları buradan atman lazım şu tarafa.
Ya atıyorum gene götürüyorlar.
Alçaldılar.
Ha?
Alçaldılar diyorum.
Bir gidip başka bir yere inse o. Seferini vereceğiz şeyin de. Ne bileyim.
Kızmış. Senin araba nerede?
Bir arkadaşa lazım, ona verdim ya. Bir yere kadar gitti.
Hiç medeniyetleri yok ha.
Şimdi o gidip başka bir yere atsın. Kuşları da gördü, gelip buraya inmesin şimdi. <coughs>
Kimin acaba lan bu?
Bu büyük ihtimal fırtınadan, Antalya'dan falan düşmüştür ya.
Ta oradan buraya. E niye kimse inmiyor?
Düşüyor fırtınadan.
Şey yapmıyor.
Geliyor benim buraya iniyor.
Ee?
İniyor, yem yiyor, yem yiyor. Ondan sonra kovalıyorum ben. Kümese almıyorum.
Al ya bir köşede tut, yazık. Bir hafta tut, ondan sonra alırsın. Bakarsın iyi bir şey çıkar ya, belli mi olur? Yazık en azından hayvan soğuklarda dışarıda durmasın ya.
Ha, yakalar birine, birine, birine veririz.
Günah. Ha?
O olur. Çocuklardan birine veririz.
Yani.
Kümese katmam.
O yüzden diyorum. Ayrı tutarsın.
En son kümese aldığımızda onu satayım. Dört tane beş tane kuş gittiydi o zaman. Yani gerek yok. Geçen sene görmedim mi? Öbür kümese oradan geldik, attık, orada yemliyorduk, memliyorduk. İçeriye şey girmiş, sansar girmiş.
Oraya ama şey girdi. Sansar girmedi mi? Ha. Evet arkadaşlar. Videoyu sonlandırayım. Şarjım da bitiyor.
Dur dur kuş gelsin bir seferini yapsın.
Ha?
Kuş gelsin bir seferini yapsın.
İyi, şarj bitene kadar o zaman.
Bir tane kadar.
Yanında bu kuş varken zor ama ben sana söyleyeyim. Ama yıkman lazım. Biraz daha kuş at.
Biraz erken geleydim. Bozu da uçururdum da.
Bunu geniş bir zamanda.
Bozu da on beş gündür tek aldı.
O öyle mi? Çekeriz onu da sonra ya.
Bak benim perdelerini yaptı.
Öyle mi?
Hmm.
Hmm, güzelmiş.
Daha yeni bel kır, kırmaya başladı.
Vallahi Mehmet bunlar inmeyecek gibi değil ha.
Hmm.
Ben sana söyleyeyim. O yandaki kuşa takıldı ya, zor.
Alçaldılar biraz ama.
Hı?
Biraz alçaldı, alçaldılar ama atacak kendini ha. Seninki geldi. Yok bu kaçak olan herhalde. Değil mi?
Hı? Oldu kadar.
Kaçak olan.
Hemen şeye başladı bak.
O kuş diri kuş Mehmet. Hasta hasta değil.
Hı?
Diri kuş diyorum.
Hı.
Hasta değil. Hiç gram nefes açmamış hayvan ha. Aa geliyor. Aferin kız. Kısışı falan güzel yani.
Bak şimdi şöyle şöyle genişe gel. Bunun seferini izleyelim. Şöyle.
Kısışı falan güzel.
Şimdi gelir seferi.
Seninle mezara ben. Aferin lan sana. Kanatlar, baş kanatları şey daha kısa herhalde. Çekemiyor kendini.
Taklayı biraz çoğalttım mıydı? Tamam.
Çoğaltır. Nereye gitti?
Yüzde kaç şarjı?
Daha var var.
Arayacağım ben seni bir beş dakikaya. Arayacağım beş dakikaya. Evet.
Yüzde beş. Şurayı bir düzeltsem var ya on numara olur.
Abi düzeltsem de boş, adamlar geri getiriyorlar. Ben atıyorum onlar getiriyor. Ben atıyorum onlar getiriyor.
Onu bari şu tarafa atsınlar birader. Şuraya attır odunları. O taraf açık kalsın.
Oraya attırıyor muyum?
Hı.
Getiriyorlar, burada kesiyorlar, burada kalıyor.
Arap geldi bir tane lan. Kuş geldi. Gidiyor o tarafa doğru. Aha döndü geliyor.
Boş ver abi ya.
Hı?
Boş ver ya. Hastalık hastalık vardır ama.
Baksana. Bu şeyindir belki.
Tam şey mevsiminde bir de hastalık kaparsak sıkıntı.
Mahmut'un oraya gitti. Aha geldi. Vazgeçti.
Bu nereden geldi Mehmet kuş?
Arkadan geldi ya.
Ha?
Arkadan geldi.
Nereden?
Arkadan geldi.
Hayır hayır, şey olarak nereden geldi eline?
Ha benim göğün yavrusu.
Öyle mi?
Hmm, baba gök var ya. Onun yavrusu.
Aferin. Seferi seviyor yani. Aa geldi.
Bak geliyor bak.
Aferin. Aferin. Hop. Maşallah güzel. Ama daha ister.
Altına çok kuş serdik ya.
Hmm.
Daha hayvan şey olduğu için indi.
Olsun. Bu seferlik öyle olsun.
Altına iki tane serdin miydi tamam.
Aynen. Evet arkadaşlar, şarjım da bitiyor.
Tabii şey için.
Bir dahaki sefere daha geniş çekeriz. Bozu da çekeriz. Bugünlük böyle olsun. Herkese Allah'a emanet olsun.
Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Kuşlarınıza iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.
Tekrar görüşmek üzere.